Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Yine kolay mı kolay bir model. Minik kalpler. Kırmızı beyaz iplerinizi alın. Başlayalım modele. Modelimize öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan altı ve katları zincir çekiyoruz. İstediğiniz büyüklükte zincirinizi altı ve katları olarak hazırlayın. Artı üç zincir kenarı için. Bu modelden her şey örebilirsiniz. İlmek aldık, üç tane zincir atladık. Dördüncü zincirimize bir tane trabzan. Şimdi bu sıramız hep trabzan olarak her zincire bir tane trabzan. Sayımız altı ve katları, istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Özellikle atkı örmek isteyenler bu modelden yapabilir. Bu modelin tersi düzü yok. Atkıda çok güzel duracaktır. İnce iple, kalın iple hiç fark etmez. Bu model ince iple de kalın iple de güzel oluyor. Her zincire bir tane trabzan sıramızı bitirip modelimize devam edelim. Trabzan sıramızı bitirdik. Şimdi kırmızı ipimizi ister böyle tığda sabitleyip modele devam edin. İsterseniz modelin kendine direkt sabitleyin ipi. Hiç fark etmez. Şöyle ben beyaz ilmeğin içinden geçirdim. Kırmızı ipimi birinci trabzan tepesine bir tane sık iğne. İlmek aldım. üç tane trabzan atlayıp şöyle bakın, iki trabzan boşluğuna batıyoruz. Trabzan tepesine değil. iki trabzan boşluğuna girdim. Hiç zincir çekmeden altı tane trabzan örüyorum kırmızı ipimle.
Sadece bu batışa dikkat edin. Beyaz ipin tepelerine değil, trabzan boşluklarına. Şu iki trabzanın arasına girip kırmızıyı ördük. altı tane trabzan ördük. Zincir çekmeden ilmek alıyoruz. Bakın bu tepeleri değil, şu trabzanları sayın. altı tane trabzan atlıyoruz ve şu boşluğa giriyoruz. Şurada altı tane var. iki trabzan boşluğuna girdik. Bir trabzan. Yine aynı. altı tane kırmızı ipimizle trabzan öreceğiz. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için detaylı olarak videoyu anlattım. Şöyle hemen tekrar sayıyoruz. altı tane trabzandan sonraki trabzan boşluğuna giriyoruz. iki trabzan arasına. Yine aynı altı tane trabzan örüyoruz. Aynı boşluğun içine. İlmek aldık. Tekrar sayıyoruz. altı tane trabzandan sonraki iki trabzan boşluğuna giriyoruz. Bakın burada altı tane trabzan girdik ve kırmızı ipimizle altı tane trabzan örüyoruz. altı tane ördük. Şimdi sonda şuraya bir tane sık iğne ve bir zincir. Burada ister ipi kesin, ister kenarda gezdirin. Hiç fark etmez. Ben kesiyorum. Şöyle beyaz ipimi aldım. Geride kalmıştı. üç tane zincir, hemen yanındaki trabzan tepesine bir tane trabzan, iki zincir. altı tane trabzanımız vardı. üç tane sağda, üç tane solda. Bakın tepeye değil, trabzan boşluğuna bir sık iğne. iki tane zincir. Burada altı tane trabzanımız vardı. Ortadaki iki tanesi şöyle rahatça görünüyor. iki tane trabzan örüyoruz.
Şöyle yakınlaştırayım. İki tane zincir. altı trabzanımız vardı. üç taneyi atladık. üç de bu tarafta boşluğuna giriyoruz. Şu arasına girdik. Bir tane sık iğne. iki tane zincir ilmek aldık. Burada da altı tane trabzanımız vardı. Ortadaki iki taneye şöyle sayıyoruz. Bir tane trabzan ilmek aldık. Diğer trabzanın tepesine de. Ortadaki iki tane trabzanın tepesi rahat görünüyor. üç trabzan atlıyoruz. üç de bu tarafta kalıyor. İkisinin boşluğuna girdik, bir sık iğne. Tekrar iki zincir. altı tane trabzanın tam ortadaki iki taneye yan yana trabzan örüyoruz. Tekrar iki zincir. Üçüncü trabzan boşluğuna giriyoruz. Bir tane sık iğne. iki zincir ilmek aldık. Burada şurada sık iğne yapmıştık. Bir onun bir de trabzan tepesine şöyle hemen batıyoruz. Sık trabzan örüyoruz. Sık iğnenin olduğu yere de. İlmeği de şöyle arasından geçirelim. Neyse ben onu keseceğim. İpi gezdirmek istemiyorum kenarında. Ona karar verememiştim. Her sırada kesmek hem de düzgün görünür diye kesmeye karar verdim. Şöyle üç tane zincir. iki tane trabzanımız vardı. İkinci trabzana bir tane trabzan ördük. Kenarla beraber iki tane oldu. İkişer zincir çekmiştik. İki tane trabzan. Şöyle ilmek alalım. Diğer zincirli yuvaya da iki tane trabzan. Bu sayılar önemli. Sayımızın azalmaması veya çoğalmaması lazım. İki tane trabzan örmüştük. Tepelerine yine aynı iki tane trabzan ördük. Zincirli yerimize de iki tane trabzan ilmek aldık. Diğer zincirli yerimize de iki tane ilmek aldık. İki tane tepelere trabzan. İki tane zincirli yerimize trabzanımızı örelim. İlmek alıp diğer zincirli yuvamıza da iki tane trabzan. Bu sayıların eksilip veya çoğalmaması lazım. Düz gitmemiz için. Hep ikişer tane zincirli yerlerimize ve diğer zincirli yerimize de iki tane.
İlmek aldım. Sondaki iki taneye de trabzan ve sıramız bitti. Evet, şimdi hemen şu ipimi ister gezdirin sizler de ister kesin, hiç fark etmez. Bakın ilk iki kalp arasında altı tane trabzan. Başta da altı tane bırakmıştık. Sayımızın düz gitmesi için bu önemli. Bir zincir çektim, ipimi kestim. Kırmızıyı diğer baştan değil, kırmızıyı kestiğiniz yerden devam edin. Bakın bu tarafta kırmızıyı kestim. Yine aynı, aynı taraftan sık iğne yaptım birinci trabzan tepesine. İlmek aldım. İki kalp arasında boşluk var bakın. Bu sefer saymanıza gerek yok. Kalpler üst üste gelmesi için oraya girdim ve altı tane trabzan örüyorum aynı yere. Hemen ilmek alıyoruz. Diğer kalbin üzerinde de yer belli bakın. Trabzan boşlukları hazır. Oraya girdik. altı tane trabzan. Aynı yere altı tane trabzan da örelim. İlmek aldık. Bakın tam altı tane trabzan nasıl denk geldi? İşte bu sayının eksilip veya çoğalmaması için beyaz rengimizle trabzanlarımızı sayarak örelim. Kırmızı ipimizle altı tane trabzan örüyoruz. İlmek aldık, sayıyoruz. Ya da bakın hiç saymanıza gerek yok. Direkt kalbin üzerinde öreceğimiz yer belli. Kalpler üst üste gelmesi lazım. altı tane trabzan örüyoruz. Şimdi kenara bir tane sık iğne öreceğiz. Bir zincir çekelim ve ikinci modelimiz de bitti.
Bu kırmızı ipi siz de ben gibi kesecekseniz eğer bu kestiğiniz taraftan kırmızı rengimize devam edeceğiz. Kırmızı ipi ne tarafta kestiysek kırmızı ip o taraftan başlayacak. Beyaz ipimizi aldık. üç tane zincir. Yandaki trabzan tepesine bir tane trabzan. iki tane zincir. Üçüncü trabzan boşluğuna giriyoruz. Bakın tepeye değil. iki trabzan arasına girdik. Bir tane sık iğne. iki tane zincir. Alttaki beyaz trabzan tepesine iki tane trabzan. Her tepeye bir tane. Aynı yere batmıyoruz. iki tane zincir. üç tane trabzan atlayıp boşluğuna girdik. Bir sık iğne. iki tane zincir. altı tane trabzanımız var burada. Artık saymamıza gerek yok. iki tane trabzan örüyoruz yan yana. üç tane trabzan boş bırakıp hem sağda hem solda tam ortadaki yere bir tane sık iğne, iki zincir, tekrar beyaz trabzanın tepesine iki tane trabzan ördükten sonra sık iğne ve modelimizi bitiriyoruz. Bitirişte şuraya bir tane trabzan, bir tane de sık iğnenin olduğu yere trabzan ördük ve zincirli sıramız bitti. Bu model çok kolay. Örmek isteyenler hemen şu iplerimi de gizleyeyim hızlıca. İstediğiniz her şeyi örebilirsiniz bu modelden. Kedi köpek kazakları, çocuk kazakları, kendinize atkılar, şapkalar, ne örmek isterseniz. üç tane zincir, bir tane trabzan. Bakın zincirli yerimize iki tane trabzan. Kalbimizin diğer tarafındaki zincirli yere de iki tane trabzan. Bu sayılar önemli. iki tane de trabzan tepelerine ördük. Zincirli yerlerimize şuralarda bakın zincir çekmiştik. iki tane trabzan. İlmek alıyoruz. Diğer zincirli yerimize de iki tane trabzan.
Hemen şu önümüzdeki trabzan tepelerine de birer tane örüyoruz ve sayımız altı oluyor. Sadece dikkat etmeniz gereken bu zincirli yerlere ikişer tane trabzan ve şu beyaz trabzan tepesine de iki tane trabzan. Bu kadar. Buna dikkat edersek sayımız ne eksilir ne azalır. Bakın sonda da iki tane var. Biri zincir, biri trabzan tepesi. İki tane de oraya örüyoruz. Ve bitti. Kırmızı kalbimizin şu minik kalplerin bir sırası ters, bize bakan yeri, bir kalp sırası düz. O yüzden kalplerin tersi düzü yok. Hemen şöyle başlangıcına sık iğne ile başladım. İlmek aldım. Şurada yerimiz hazır. Tam kalpler üst üste geleceği için boşluğa girdik. altı tane trabzan. İlmek alıyoruz. Diğer şu altı tane trabzandan sonra bakın sık iğnenin olduğu yerde zaten trabzan boşluğu var. Oraya giriyoruz. altı tane trabzanda oraya örüyoruz. İlmek aldık. Diğer kalbin üzerindeki boşluğa girdik. Bu kırmızı rengimizle hep altışar tane trabzan dolduruyoruz. Ve sırayı bitirdik. Beyaz ipimizle de şöyle bir devam edelim. üç tane zincir, ilmek aldım. Yandaki tepeye bir tane trabzan, iki zincir, üç tane kırmızıyı sayıyoruz. Boşluğuna girdik, bir sık iğne. iki tane zincir. Alttaki beyaz trabzanın olduğu yerde altı tane trabzanımız vardı. iki tane trabzan örüyoruz oraya. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, iki trabzan olarak bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Evet, iki tane trabzan, iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, iki tane trabzan.
üç sırada modelimiz bitiyor. Kırmızıların bir sırası bize bakan ters sırası olacak, bir sıra düz sırası. Orada kafanız karışmasın. Hangi tarafta ipi kopardıysanız o taraftan kırmızıya devam edeceksiniz. Büyüdükçe kendini daha çok gösteriyor. Sıraları çoğaldıkça şöyle hemen hızlıca bu sırayı da bitirip devam edelim. Zincirli yerimize iki tane trabzan, diğer zincirli yerimize de iki tane trabzan, trabzan tepelerine de birer tane trabzan örüyoruz. Evet hanımlar, model bu kadar kolay. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka modellerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açın. Yeni videolarımdan da haberdar olun. Tekrar teşekkür ediyorum izlediğiniz için.